Herkese merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Benim benim juniorlarımla biz bugün markete gittik.
Merhaba.
Markette biz böyle abur cuburlar bulduk. Dedik içlerinde ne var diye merak ediyoruz şimdi. Onları açacağız bugün size. Evet görüyorsunuz. Hepsini. Evet hadi bakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu bu şekilde <laughs> göz sözde gözlük ol- olmakla beraber serum gibi. Bir saniye düzeltelim.
Ya ben de ben de ben de ben de.
Evet. Olayımız buymuş. Evet. Ateş bana bakar mısın? Ate ateş hortumun ağzını kaçırmış. Dur. Gözlüğünü düzeltelim. Evet. Nasıl tadı güzel mi meyve suyunun tadı da? Toprak bitirdi bile. Nehirde pamuk şekerine devam. Nehir tatlıyı seviyor, ekşiyi çok sevmiyor. O da pamuk şekerini yiyor. Evet. Bu da nehirden bir poz size. <laughs> Evet. E, meyve suyunun içine hortum yapmışlar. Gözlük e, modeli vermişler. Bu şekilde meyve suyunu içiyorsunuz. Bugünkü aldıklarımızı açtık. Hepsinin tadına baktık. Herkese teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bizi izlemeyi, bizi takip etmeyi de unutmayın. Bizi beğenin.
O zaman, o zaman benim.
Bizi beğenin de. Bir daha söyle.
Benim.
Bizi beğenin.
Evet.
Bizi beğenin de.
Benim.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.